Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de Uğur. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta on üç binlikteki mega kutuyu açacağım. Evet, yedi kutumuz var. altı küçük, bir mega. Ya ben şunu yanlışlıkla açtım beyler, kusura bakmayın. Şimdi hadi bakalım. Zaten bunlardan çok ümidim yok. Hiçbir şey çıkmıyor. Allah. Ne yaptım ben? Şimdi çok bir şey çıkmadı gördüğünüz gibi. Mega kutumuz var burada. Ay, merak ettim. Şimdi ilk, ilk önce bir oranımıza bakalım. Yani fena değil. Evet, açtım. Ya beş yazdı. Abi ya. Neden beş yazıyorsun? Abi ya. Shelly kaç? bin iki yüz elli mi? bin iki yüz elli mi? Ya abi çok bağımsızım ya. Cidden bağımsızlığın tekindeyim şu an. Abi ya. Neyse. Aga be. Ha beyler, size şimdi güzel bir tane, yani çok eğlenceli bir şey. Şimdi bizim Frank'ımız vardı. Frank. Frank yani. Şimdi bunu aksesuarsız olacak galiba. Bir tek hesaplaşma girelim, bakış açısını. Güç hırsızı. Hangisiyle hangisiyle şey yapsam ki ya? Daha, yani oluyor da oluyor mu bilmiyorum. P B ile olur mu? Acaba bakalım. Evet. Ee, öğren, öğrenip göreceğiz. Evet, galiba oldu. O beyler bakın, öfkeli bir be. Come on. Come. Come to die. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Çok iyi değil mi abi? Neyse, tamam. Bunu da öğrenmiş olduk. Ha beyler. Şimdi bir tane daha Colt, ay Colt diyorum, Jackie'nin aksesuarlı aksesuar ya basamadım. Evet, şuraya Jackie aldığı sonra yüzü kadrını şiddetli bir karşı dönüş. Yok, bu değil. Ha, bunu sizce hangisi hızlanırsa geçer işlerinden? Tabii ki de Shelly. Evet, şimdi deniyoruz gençler. Bakalım oldu mu? Olmadı. Olmadı.
Tamam, bir şey olmaz. Bir kişinin yavaş savaşı ya da yara bandı. Yara bandı. Şimdi yara bandını kimi kullanak? mister P. mister P. Hadi, hadi oldu mu, oldu mu, oldu mu, oldu mu? Oldu. Olmadı. <laughs> Ya abi. E hangisini yapsak ki o zaman? Bak Mortis sarman yılanına şey kullanalım. Primo'ya olmuyor. Hmm, Emze. Oy yol kız. Oy Emze olursa ol olmadı, anladım. Ya abi. Ama Emz'in aksesuarı çok iyi. Gel gel, içine girmek istiyorum. Yanlış anlamayın. <laughs> Abi bota bak. Neyse. Abi bir dakika ya. Sarman yılanını kime kullansak? Poco. Poco Poco. Poco Poco. Coco Coco. Poco Coco. Evet, Poco'ya. Nerede? Ben neyi alacak Poco'ya? Bakalım oldu mu? Aa bir dakika. Aksesuarsız olacak belki. Belki aksesuarsız değil mi? Oy. Ay. Ay. Bir dakika. Yavra. <laughs> Abi bu ne? <laughs> Bir dakika. Bu kadar <laughs> boş şaşırdın değil mi? Şşt, lan bana bak lan. Bak ultisi bu kadar. Bu kadar değil mi? Yani bak. Maga be. Aga be. Bakın gençler, ultisi bu kadar. Vuruşu da bu kadar. Ultisi kadar. Ananı bacını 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 bacını. Bakın gençler, neyi vuruyor? Aa, kendi etrafında dönüyor. Hı, efsane bir şey. Şimdi Brock'cuğumun benim aksesuarı var gördüğünüz gibi. Ee, şimdi aynen kime seçecek? Tiki olur mu? Tiki olmaz herhalde ya. Saçma olur. Yani bak baktır da saçma olur. Olmaz. Değil mi? Mantıkken olmaz yani. Mantık. Tikin aksesuar çok saçma bir aksesuar. Ne işe yarıyorsa artık. Bocuk.
İyi kapandı. Ya da yok. Primo, benim Primo maksimum. Bibi al, Bibi alacağız. Bibi. Bibi sen bugünün kurbanısın diyelim. Kurbanı. Kurba. Kurbak. Kurbak. Neyse böyle Bibi ne kadar hızlı ya. Çak. Çı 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 çı. Hayır hayır camız camız. Çok saçma yapıyorum. Neyse beyler. Şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Issız şelale de değil mi? Aynen. Issız şelaledeki Aa, la. Nerede o? Nerede bu? Ha. mister P'yi alıyorsunuz. Ultisini doldurmalısınız. Dolduramazsınız. Armudu yersiniz. Neyse şaka yapıyorum. Ya hayır hayır hayır. Ya şeyimiz gıcık. Gıcık ems. Ulti kasman lazım. Aa güç hırsızı. Lan lan. Abi tek atma ama. Acayip gıcıksın sen ya. Çok vuruyor. Adama bak ya tek atıyor ya. Gel Daryl'cık. Gelemiyoruz. Oha aksesuarını kullanırsan artık. <gasps> Lan! Lan hayır. O... Hayır hayır hayır. Tamam. Hayır. Hayır Bibi. Bibi hayır. Hayır Bibi. Hayır Bibi. Ya hayır dedim. Abi bu ne ya? Bu ne? Adam gerçek oyuncu gibi ya. Cidden ha. Bah. Gerçek oyuncu böyle yapardı. Oha. Görüyor musun şu botu? Oh my god, tamam. Yaptık. Yok artık, ölme. <laughs> Gördüğünüz gibi uçuyor. Yakında yardımcı yok. Yardımcı çok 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 çok. Yardımcı gel. Vur onu, vur kafasına kafasına kafasına. Baba baba artiste bak artiste. Çok iyi ya. Neyse. Son bir şey. Bunu ise Jolda ya da Francike, Barley.
Hayır, yapamadım. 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 Ha bu arada yere yapışkan onu şeye alsak tike tike yardımcı olur bayağı. Bayağı yardımcı olur. Çünkü kaçar. Mayını zaten çok uzaklaştırmıyor. Evet, şimdi come here. Come here, come on. Oy oy oy, Piper, Piper. <gasps> Tik adamın dibisin başa belasın. Adamın dibisin başa belasın. Adamın dibisin başa belasın. Tak. Gördüğünüz gibi orada kalıyor. Kali, kali. Hemen gidiyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hiçbir şey çıkmadım. Gördüğünüz gibi. Bu kutu kötü çıktı. Şu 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 şu. Neyse arkadaşlar, iki gün yirmi saat sonra mega kutu gelecek, küçük kutu, büyük kutu gelecek, onu açacağız. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Koronaya kafa atmayın, yoksa o sizi kafa atar. Hadi bye bye.